Bak kardeşim, bu konuşma seninle. Diğer herkes sessiz olsun. Çünkü burada duyacakların sana yıllardır yanlış anlatılanların tersini gösterecek. Betalık nedir biliyor musun? Betalık kadına yaklaşan ama kendine uzak olan erkektir. Ne demek bu? Şimdi iyi dinle beni. Sürekli ondan bir şey almaya çalışan adam betadır. Onun gözüne girmeye çalışan adam betadır. Onun ilgisine muhtaç olan adam betadır. Onayla beslenen adam betadır. Ve en kötüsü sırf kadın üzülmesin diye kendini ezdiren adam betadır. Beta adam zayıf değildir aslında. Yanlış yönlendirilmiştir. Yani aslında birçok beta iyi adamdır. Ama yönü yoktur. Pusulası kadının elindedir. Kadın ne derse oraya gider. Kadın ne isterse onu yapar. Ve bir süre sonra o kadın bu adamı istemez. Çünkü kadın yön gösteren değil, yöne güvenmek ister. Şimdi gelelim bizim sisteme. Burada sen kadının duygusunu okursun ama o duyguya teslim olmazsın. Sen kadını hissedersin ama onun oyuncağı olmazsın. Sen kadının içini görürsün ama onu değiştirmeye değil, yansıtmaya çalışırsın. Ve bunu yaparken dik durursun, tıpkı Çakır gibi. Kadının içini okuyup yönünü kaybetmesine izin vermezsin, tıpkı Ezel gibi. Kendi vicdanını ve sezgini terk etmeden onun ruhuna ulaşmaya çalışırsın, tıpkı Eşref gibi. İşte bu yüzden bu sistem betalık değildir. Çünkü burada sen kadını etkilemeye çalışmıyorsun. Kadının duygusuna hükmetmeye çalışmıyorsun. Kadının ilgisini dilenmiyorsun. Burada sen merkezdesin. Etki budur kardeşim. Sen bir şey demeden kadının kendini açmasıdır. Sen sessizken bile onun seni düşünmesidir. Ve bunu sağlayan şey ne para, ne kas, ne cool görünmek. Sadece tek bir şey, duruşun. O yüzden sana söylüyorum. Yansıtmak, anlamak, sezmek bunlar beta değil, bunlar adamlıktır. Bunlar içsel liderliktir. Ve unutma, kadın yanında kral gibi davranana değil, kral gibi duran adama bağlanır. İşte biz bu yolu açıyoruz burada seninle. Senin daha az adam olman için değil, gerçekten adam olman için. Adamlaşma rotasına hoş geldin. Bu yolda savaşmıyoruz, bu yolda hükmediyoruz. Gençler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.